Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda Coincall borsasını inceleyeceğiz. Coincall borsası yeni token çıkardı. $CALL token diye kendi ekosisteminin token'ı. Bunun bir kısmını airdrop olarak dağıttı. Bunu nasıl alabileceğinizi, görevleri vesaire göstereceğim size. Öncelikle borsa ekranımız, ana sayfamız böyle. Burada opsiyonlar, futures işlemleri, spot işlemler, CALL'un ne olduğunu anlatıyor burada. Kendi token'ının amaçlarını vesaire. Burada daha fazlası var. Burada da airdrop sayfası var direkt. Hepsini tek tek göstermeye çalışacağım size. $CALL token nedir diye Türkçe'ye çevirelim hemen. Aşağıya geldiğimizde burada daha çok terimleri anlatıyor, işte amaçlarını vesaire. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde $CALL token'ın toplam arzını gösteriyor. 300 milyon arz var. %30'unu ekosisteme dağıtıyor. Bir kısmını airdrop olarak borsayı erken kullananlara ve normal kullananlara dağıtıyor. Şimdi Call Hub'a geldik. Burada görevler var. Görevleri tamamladıkça size $CALL token veriyor. Burada sosyal medya doğrulaması var mesela. Burada Twitter'ını takip edip Instagram diyorum. Telegram'ına katıldığımızda bir $CALL veriyor. Ben claim etmişim. Siz de edebilirsiniz. Burada trade edip borsayı kullanarak size $CALL token hediye ediyor. %50'sini geri veriyormuş mesela, %30'unu. Burada davet ettikçe size $CALL token veriyor. Davet ettiğiniz kişilerin harcamalarından galiba, yanlış bilmiyorsam. Türkçe'ye çevirelim hemen. Aynen. Çağırdığınız kişilerin kazandığı ödüllerden siz de %20 pay alıyormuşsunuz. Burada deposit yaparak kazanabiliyorsunuz. Burada da görevler var. KYC tamamlayınca 3 tane veriyor. Sosyal medya doğrulaması yapınca da bir tane veriyor. Burada 5 gün önce bir gönderi yayınlamışlar. 15 Nisan'da $CALL token airdrop'u başlamış. Aynı sayfanın makale versiyonu burası.
Evet arkadaşlar, burada günlük grafiği var. Call token'ın 0.09'dan piyasaya sürülmüş galiba. Aynen 0.09'dan piyasaya sürülmüş. Şu an 0.25 cent. 4 tane alırsınız. 1 dolar civarı bir para yapıyor. Eğer bunu tutarsanız elinizde kazanıp ödüllerden ileride daha fazla bir meblağ edebilir. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Görevler ve borsa hakkında sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Aşağıya linki bırakıyorum. Oradan kayıt olup görevleri tamamlayıp CALL kazanabilirsiniz. Call token. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.